Evet, merhabalar aslanlar. Hoş geldiniz. Aslan burçları için 18 Kasım haftası aşk ve kariyer hayatınıza bakıyoruz. Olası neler yaşanabilir? Bir bakalım, yükselen ve ay burcunuz aslan ise yine dinleyebilirsiniz. Ateş gruplarında bir duygusallık var. Şimdi burada duygusal manada kafanızı karıştıracak kişiler gelebilir. Burada duygusallıktan biraz kaçınma haliniz olabilir genel manada. Duygusal ilişkiler, işte hayatınıza birinin girmesi, hayatınıza birini almak ya da almamak konusunda biraz böyle ikilemlerde kaldığınız bir süreçten geçiyorsanız biraz kafanızı karıştıracak bir takım konuşmalar olabilir diyor kartlar. Bir kupa kraliçesiyle açtık arkadaşlar. Duygusallaşacağınız bir hafta olabilir. Birileriyle böyle internetten yazışmak, yani normal tanıştığınız kişilerle tabii ki yazışmak ya da belki tanışmak, internet üzerinden tanışmak olabilir. Bu birden fazla kişi olabileceği gibi, kafanızı karıştırabilecek birden fazla kişi olabileceği gibi sadece bir insanla yapılabilecek bir konuşma, fakat bu konuşma biraz kafanızı karıştırabilir. Yani bu kişiye bağlanıp bağlanmamak ya da bir ilişkiye başlayıp başlamamak konusunda ikilemlerde kalabilirsiniz. Ama ben biraz böyle istediğiniz neyse, yani o an ihtiyacınız neyse o şekilde hareket edeceğinizi düşünüyorum. Bir kupa sekizlisi geliyor, bir bot kartı gelmiş. Burada bir değişiklik yapmak isteyeceksiniz ama bu değişiklik neyi istiyorsanız o an için, ruh haliniz. Yani ben şunu yapacaksınız diyemem. O anda siz neyi tercih edeceksiniz, ne sizde ağır basacaksa onu yapacak ve onu tercih edecek gibi gözüküyorsunuz ve bir değişiklik yapacaksınız hayatınızda burada. Bu değişiklik ya birine bağlanmak ya da yok ben hayatıma devam ediyorum, başka bir şey seçiyorum deyip gitmek olabilir alacağınız karar. Bu belki konuşacağınız kişi arkadaşlar ex aşkınız olabilir. Ex aşkınız geri dönmek isteyebilir. Kafanızı karıştırabilir. Ex aşk ya da eskilerden kalan bir aşk olabilir. Öte yandan kafanızda biri vardır unutamadığınız ama yeni bir insan ihtimali, yeni bir kişi sizinle konuşmak isteyebilir. Bu manada acaba artık eskileri geride mi bıraksam, yeni bir insanla mı beraber olsam gibi düşünceler de açıkçası ağır basabilir gibi duruyor. Bak yeni, New Love geldi biraz. Biraz etkili. Evet. Özellikle ex aşklara takıldıysak ya da unutamadığımız insanlar varsa artık o kişileri geride mi bırakmalıyım? Yeni yıl da geliyor. Artık yeni insanlara doğru mu gitmeliyim deyip biraz kafamızı karıştırabilir yeni ihtimaller gibi duruyor arkadaşlar.
Bir içe dönmek var ve bir karar vermek var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ve konuştuğunuz bu yeni aşksa özellikle gerçekten dengeyi yakalayabilirsiniz. Yeni bir yolculuğa çıkabilirsiniz gibi duruyor. Yeni bir insan olabilir. Ben biraz ağır olarak ağırlık basan yorum bu sanki. Yeni aşka doğru gitmek, eski aşkları geride bırakmak gibi duruyor. Ya da belli bir kesiminiz dediğim gibi ya özgür olmak ya da bir insanla beraber olmak olabilir. Konfor alanınızdan çıkacak olabilirsiniz yavaş yavaş gibi duruyor. Konfor alanı dediğimiz ya özgürlük konfor alanı, kafa rahatlığı ya da tek bir insanın düşünmenin verdiği bir konfor. Yeni bir insana şimdi ne gerek var canım demek olabilir. Bu konfordan çıkmak isteyecek olabilirsiniz gibi duruyor. Özellikle bir ruh eşi bağı veriyor bu kişiyle. Yani belki de gerçek ruh eşinizi bulacağınız bir haftaya geçiş yapacak olabilirsiniz. Ya da potansiyeller gelebilir karşınıza. Evet, biraz da böyle karşı koyamayacağınız biri olabilir. Bunu söylememde fayda var. Karşı koyamayacağınız ısrarlarına, isteklerine çok da fazla karşı koyamayacağınız biri olma ihtimali var. Evet, kariyer anlamında da yeni başlangıçlar konusunda kafanızın karışacağını söyleyebiliriz. Sanki bir çıkış yolu bulacak olabilirsiniz kafanız karmaşıksa. Yeni bir iş arama süreci. Çalışıyorsanız başka bir yere geçmek anlamında bir çıkış yolu bulacak olabilirsiniz. Bir değişiklik var çünkü bakıldığında. Alacağınız kararların duygusal olacağı gözüküyor. Duygusal kararlar alacak olabilirsiniz. Biraz kafa karışıklığı olacak ama belki birden fazla ihtimal olacak olabilir. Nereyi seçeyim? Beni duygusal olarak neresi tatmin eder? Deyip bir yol bulup, bir çıkış yolu bulup doğru yolu seçeceğiniz açık. Yani burada belki birden fazla teklif olabilir iş anlamında ve yüreğinin sesini dinleyerek alacağım bir karar var sanki burada. Peki sana tavsiyeler neler? Bakalım. Sonsuzluk çarpı sonsuzluk, özellikle aşk anlamında arkadaşlar, sonsuz aşka doğru belki yola doğru çıkacak olabilirsiniz. Ve şanslı bir döneme geçeceksiniz. Çevrenizdeki pek çok kişiye göre daha şanslı olacağınız bir döneme geçeceksiniz ve şanslı olduğunuzun farkına varın. Emin adımlarla ilerleyin. Yavaş yavaş emin adımlarla ilerlemeniz tavsiye ediliyor. Evet, sevgili aslanlar için söyleyeceklerimiz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.